Evet arkadaşlar, Kirpi Sonic 3 hakkında konuşmamıza hoş geldiniz. Dikkat, diğer videolarda olmayan şeylerle karşılaşabilirsiniz. İlk önce filmdeki kara bulutlardan bahsedeceğim. Güvenilir kaynaklardan öğrendiğime göre filmde bir miktar karamsarlık bulunmaktaymış. Ve biraz da açıklayacağım. Kırmızı siyah karakterin gücünü göstermek için bir karakteri gömebilirler. Bence bu gömülen karakter Silver. Çünkü fragmanda geldiği ve gittiği gösteriliyor. Sizce ne ise yorumlara yazın. Ve sırada karakterler var. Dikkat, bunlar sadece benim düşüncelerimdir. 1. Sonic. 2. Shadow. Bir karakteri gömen kırmızı siyah. Silver. Doktor Elvio Robotnik. Bu adam ölümsüz mü? 5. Metal Sonic. Kendisi geleceği açıklanan ilk karakterdi. 6. Amy Rose. Amy'nin gelme olasılığı çok düşük. Ama kızları Sonic 3 standına yönlendirebilir. 7. Miles Tails Prower. 8. Knuckles. Benim bildiklerim bu kadar. Bunun dışında bildiğim tek şey Sonic ve Shadow'un dövüşünün çok eğlenceli olacağı.